Dışarıdayım. Gelebilir misin? Konuşmamız lazım.
Ne yapmaya çalışıyorsun acaba Nihat? Neyin peşindesin Nihat? Dalga mı geçiyorsun benimle? Bu kadar kolay mı bir insanla oynamak?
Bir dinler misin Nadire?
Neyini dinleyeceğim? Konuşuyor musun ki dinleyeceğim seni? Peşimden koşan sensin. Bana umut veren sensin. Ya tuttum sana geldim. Yapmayacağım şeyler yaptım. Karşılık bile vermedin, kaçtın. Ben ne salağım ya. Niye geldin, niye buradasın?
Bilmen gereken bir şey var.
Ne istedin benden Nihat? Halil'den sonra ilk defa sana açtım kendimi. İlk defa sana gülümsedim. İlk defa birine inanırım sandım. Kalbimi açtım yıllar sonra. Niye yaptın bunu? Niye yaşattın? Doğru dürüst tanımadığın, neler yaşadığını bilmediğin, içinin nasıl yandığı hakkında fikrin bile olmadığı birine bir şansımız olabilir mi diye soramazsın. Soruyorsan arkasında duracaksın. Korkup kaçamazsın. Her şey bu kadar kolay mı ya? Bu kadar sıradan. Canın isteyince konuşacaksın. Canın istemeyince korkup kaçacaksın. Bu mu?
Nadire, üzgünüm. Bütün bunları sana yaşattığım için üzgünüm. Ben oluruz sanmıştım. Ama olmazmış. Sana karşı hiçbir şey hissetmediğimi anladım. Ve ben...
Sus.
İyi günler.
İyi günler. Kime baktıydın kardeşim?
Kuyumcu Rıza ben. Şahin Bey'in siparişini getirmiştim.
Ha, öyle mi? Sen ver bana, ben ona veririm.
Rıza. Getirdin mi abim? Zahmet oldu.
Ne zahmet Şahin Bey. Sizi arayınca kendim getireyim dedim. Buyurun.
İyi yaptın. E hadi eyvallah.
Sağ olun.
İyi günler.
Hiç konduramadım. Son dakikaya kadar çok iyi oynadım. Hiçbir şey hissetmedim. Aklımın ucundan bile geçmedi. Meğer ne salakmışım. Gözümün önünde ne dolaplar dönmüş de hiçbirini anlamamışım.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki anne. Bir de ummadığın kişiler sana kazık atınca daha çok canın acıyor.
Ay Şahin.
Saçını çek.
Ya ne gerek vardı ya? Sen yanımızda ol yeter.
Olur mu hiç kız? Sen bana oğlan doğurdun. Bak babam bile iki kızdı. <laughs> Sonra bağrına bastı.
De şimdi İclal görecek bunu. Ayıp değil mi kadına böyle göstere göstere?
Sen de ortalık yerde elbisenin içine sokarsın. Bir şey olmaz.
Keşke kötü bir adam olsaydı. Evliliğimizin ilk gününden beri bir kem söz çıkmadı ağzından. Gönlümü hiç kırmadı. Vursaydı, kırsaydı da bu kadar zoruma gitmezdi.
Ne olur ağlama artık anne. Bak hasta olacaksın ne olur.
Kız sen daha ne ağlıyorsun burada? Aa yeter. Hadi kalk kalk kalk.
Ne oluyor ya?
Karışma sen. Kalk. Sil gözyaşını, in aşağı. Konağın hanımı olduğunu bil, otur baş köşene. Kocan kuyumcular getirtiyor ayağına. Doğum hediyesi almış metresine. Sen de böyle kaderine razı mı geleceksin ha?
Öldüreceğim o kadını. Zeyno!
Şşş! Elleme gitsin. Sil şunları. Dik dur dik. Hadi.
Senin boynunu koparırım. Şahin! Kızım. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Geberteceğim. Geberteceğim. Kes sesini.
Çekip. Zeyno delirdin mi?
Delirdim. Beni siz delirttiniz. Beni siz delirttiniz.
İzler bir şey yap.
Yapma. Şahin! Şahin!
Terbiyesiz.
Çekil! Zeyno. Anne. Anne. İyi misin yavrum? İyi misin yavrum? Yavrum iyi misin? Zeyno. Bunu unutmayacağım baba. Anneme ve bana yaptıklarını unutmayacağım. Bak baba, oğlunun bize yaşattıklarına bak.
Çıkarın Nisan'ın bütün eşyalarını, yakın.
Ne oldu baba?
Ne olacak? Evlenmiş Yalçınoğlu zibidisiyle.
O ne demek ya?
Hayır! Hayır! Her şeyimi aldınız! Her şeyimi aldınız benden!
Kızım.
Her şeyimi aldınız! Nefret ediyorum sizden! Nefret ediyorum! Tamam annem, tamam.
Babacığım tamam.
Hepinizden nefret ediyorum.
Tamam baba.